bir, L iki, L üç, L dört, L beş böyle böyle gidiyor bu sıralama değil mi?
Onların şimdi omurgaları e, bölümlere ayırmışız.
Hı hı.
Belde beş tane, sırtta on bir tane, boyunda da yedi tane omurga var.
Hı hı.
Yani on omurga demek bu.
Hı hı.
Bu bel, boyun fıtığında da aynı bakın. Kemik, et, kemik, et, kemik, et diye gidiyoruz.
Hı hı.
Boyun fıtığı burada, bel fıtığı da bunlarda oluyor ki en çok da bunda olur çünkü en fazla bası bunlarda gözüküyor. O yüzden bel fıtığı en çok bu seviyelerde oluşuyor.
Kalçaya da vuruyor mu hocam?
Kalçaya vurur. Bakın. Eğer buradan dayanılmaz bir şekilde baskı varsa, et parçası buradan çıkıp da fıtık oluştuysa en çok hastaların birinci şikayeti giden tarafta burada kalçanın üstünde bıçak sokulur gibi bir ağrı var der hastalarımız.
Kalçamın tam ortası der.
Bu bizim için çok büyük bir kriterdir.
Hmm.
Bel fıtığının göstergesidir bu açıkçası.
Bir de siyatik de deniyor ona sevgili hocam.
Siyatik denmesinin nedeni bakın bel fıtığı, siyatik bunların hepsi aynı isimler. Neden? Çünkü bu çıkan sinirlerin hepsi siyatik sinir.
Hmm.
Siyatik olduğu için, yani adı siyatik olduğu için, bası yapılan sinir siyatik olduğu için buna siyatik de diyebilirsiniz, bel fıtığı da diyebilirsiniz, disk hernisi de diyebilirsiniz.
İkisi de aynı aslında.
Tabii hepsi aynı.
Yani fıtıktan bir öncesi gibi hani halk arasında bilinir.
Değil değil. Yok değil, hepsi aynıdır. Dereceleri de aynıdır. Ee,
Bacağa vurması bacak e, böyle arka hizasından yere kadar çekiyor diye yorumları da.
işte dedim ya sinir, sinir. Evet. Şimdi sırf bel ağrıları çok önemli değildir. Bel ağrısında işte hastanın beli ağrır, e, kendisine dikkat etmemiştir, ağır yük kaldırmıştır, iş yapmıştır.
Hı hı.
Bel ağrıları çok önemli değildir. Ama ne zaman ki buradan itibaren sağ veya sol bacağa yayıldığı zaman bizim için bu önemlidir, risklidir. Bel fıtığı yayılmayla olur zaten yani. Sağ veya sol bacağa ağrı olduğu zaman biz bunu bel fıtığı diye e, yorumluyoruz açıkçası.